3, 2, 1, kayıt.
Evet arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Şimdi üçgen eşitsizliği konusunu işleyeceğiz. Üçgen eşitsizliğine önce onu bir anlamaya çalışalım. Şimdi üçgen eşitsizliği, üçgen çizebilmem için kenarlara verdiğim değerlerin bazı kuralları sağlaması gerekiyor. Bahsettiğim eşitsizlik o. Bunu yine bir eşitsizlikle göstereceğiz. Şimdi üçgen ABC üçgenimin kenarlarına bir takım uzunluklar vereceğiz. Diyelim ki A açısının karşısındaki uzunluk A kadar, B açısının karşısındaki B kadar ve C'nin karşısındaki C kadar olsun. Peki üçgen eşitsizliği bana ne diyor? Bu üçgeni çizebilmen için, yani bunun bir üçgen belirtmesi için herhangi aldığım bir ölçüm, uzunluk, mesela A uzunluğu. A uzunluğu belli bir aralıkta olacak. Peki bu aralık ne? Diğer iki kenarın farkıyla B eksi C ile iki kenarın toplamı arasında olacak arkadaşlar. Toplamından büyük olamaz, farkından küçük olamaz diyor. Peki bu B eksi C'nin başına bir de mutlak değer koyuyoruz. Çünkü böyle verildiğinde hangisinin daha büyük olduğunu bilemeyiz ve çıkarma işlemi negatif gelir. Negatif bir uzunluk belirtemeyeceğimiz için mutlak değerce alıyoruz farkını. Şimdi aynı şeyi A kenarı için yaptıysam B kenarı için yapamaz mıyım? Yaparız. B uzunluğu yine farkı ama bu sefer kimin? A ile C'nin farkı ile toplamı arasında olacak diyorum. Ve aynısını C kenarı için yazarsak C kenarı A ile B'nin farkı ve toplamları arasında olmak zorundadır arkadaşlar. O zaman soruları çözerken bir üçgen belirtir mi sorusu çözerken önce neye bakacağız? Üçgen eşitsizliğini sağlar mı sağlamaz mı ona bakacağız. Şimdi bunu bir iki örnekle gösterelim. Örneğimiz ABC üçgeninin kenar uzunlukları, şu kenarına 7 santim verelim, bu kenarına 4 santim verelim ve BC'nin uzunluğunun alabileceği değerlere bakalım. Yani x'in. Şimdi x değerleri ne alabilir dedik? Bildiğim diğer kenarın farkıyla, yani 7 eksi 3 4 ile toplamı arasında değer alır. Yani 7 artı 4 arasında değerler alır arkadaşlar. 7 eksi 3'ten 7 eksi 4'ten 3, 7 artı 4'ten de 3 ile 11 arasında değerler alır dedim. Peki kenar uzunluğu bir tam sayı değeridir derse, tam sayı belirtir derse 3'ten büyük 11'den küçük neler alabilir x? 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 değerlerini alabilir diyeceğim arkadaşlar. Şimdi peki şöyle bir soruyla karşılaştığımızda Bunların sorun çözümlerini daha detaylı yapacağım. Şimdi pekiştirmek amacıyla birkaç örnek bakalım. Bize dedi ki burası 4 santim, burası 7 santim, daha 8 santim verelim bu sefer. 4, 8 santim ve x'e alamayacağı bir değer verelim. Yani çizilemeyecek bir üçgen yazmaya çalışalım. Şimdi ikisinin farkı 4. O zaman ben buraya bir 3 değeri yazarsam bakalım bu üçgen eşitsizliğini sağlıyor mu ABC üçgeni, sağlamıyor mu onu görmeye çalışalım. Şimdi 3'ü aldık. 3 değeri ikisinin farkıyla toplama arasında olacaktı. Yani 8 eksi 4 ile 8 artı 4 arasında olacaktı arkadaşlar. 8'den 4 giderse 4. 8'de 4'ü toplarsak 12. Yani 4, normalde BC kenarının uzunluğu 4 ile 12 arasında bir değer alması gerekiyordu. Peki 3 bu aralıkta mı? Değil, 4 3'ten daha büyük bir sayı. Ama burada küçük olduğunu belirttik. O zaman bu 3 buradaki BC, yani BC kenarının uzunluğu bunun bir üçgen olmasını engelledi ve üçgen eşitsizliğini sağlamadı diyeceğim. Eşitsizliği sağlamaz. Yani bir üçgen belirtmez diyeceğim.
3, 2, 1, kayıt.
Evet arkadaşlar.